Ne olduğunu söyledin beni Yanlışlarınla vuran insanlardan bıktım Ben hayatta tek başıma da savaşırım Aşmak zor oldu bazı şeyleri yanımda O farklıydı her şey her şey Bir süre yerimde saydım kendimi Bulamam sandım tek bir hayatım var Vazgeçmek çok kolay Kaptırdım yüzüye kendimi Ellerimi havaya kaldırdım Gözlerimi kapattım Hayallerde saklandım Yıldızlara bak gelen Kabullenmiştim ben artık değişmez bazı şeyler Hiç günlerin her bir aynıydı Her şey ayrı tatsızdı istediğim onca şey Gerçekleştiremediğim güçler Attım yazmaya başladım Hepsini yapmaya hazırdım Bir şey.